Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda hesaplarımda yeni gelen etkinlik paketlerini açacağım. Ardından tabii ki de etkinliği incelememiz gerekiyor. Etkinliği inceledikten sonra bakalım bu etkinlikte neler yapabilir ve hangi oyuncuları alabiliriz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hangi bölümden başlayalım? Bizler ilk olarak animeye baktığımızda arka plan falan bayağı güzel ve aktiviteler bölümünü görüyoruz. Yeni bir bölüm buraya eklendi. Görevler bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Etkinliğe özel görevlerimiz burada ve bu görevleri tamamladıktan sonra günlük teklif, Mascherano kartı, bir tane top ödülü alacağız. Ama şimdi bu görevler bölümünde normalde günlük görevler olması gerekiyordu. Dün kanala yüklediğim videoda bu arada sizlerle canlı yayından almış olduğum ekran görüntüleri sayesinde bu bilgileri paylaştım ama tekrardan yorumlamak istiyorum. Aktiviteler bölümüne baktığımızda bugün herkes bedava doksan altı gen santrofor etkinlik oyuncusu Kvaratskhelia kartını alabilir. Ben henüz daha almadım. Yeni bölüme geçtiğimiz zaman artık günlük görevler bu bölümde bulunuyor ve bu günlük görevler bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Neden? Çünkü yıldız biletinde ilerlemek için bizim işte burada görmüş olduğunuz görevleri her gün tamamlamamız gerekiyor. Toplam dört tane görevimiz var. Görevleri beğenmediğimiz takdirde burada yenile butonuna dokunabilir ve on cevher karşılığında ödülleri pardon görevleri değiştirebiliriz. Bu bölüm bu şekilde ve pakete baktığımızda görmüş olduğunuz gibi bir tane standart paket alacağız. dört görevi tamamladıktan sonra her gün yeni görevler burada olacak. Günlük görevleri tamamlamayı lütfen unutmayalım. Geri dönüyorum ve ardından uzatmalar bölümünü dün bizler videoda görmedik biliyorsunuz. Ama ben şimdi sizlere uzatmalar paketinin bölümünü göstermek istiyorum. T O T etkinliğimiz bitti ve bu T O T etkinlik sonrası günlük seçimler uzatmalar bölümüne gelen paketlere baktığımızda üç arasından birini seçebiliriz ve bu paketi açmak için yirmi beş F C Points harcamamız gerekiyor. İ butonuna dokunalım hemen. Pakette neon mücadele parçası veya karışık versiyon oyuncu. Ekranlarınızda mansiyon kartlarını U T O T ya T O T etkinliğinde bulunan birbirinden güzel oyuncuları bile görebiliyorsunuz. Olası ödüller bölümünden işte neon mücadele parçası ve seksen artı oyuncu çıkabilir. İkinci paketimiz normal bir paket, seksen doksan dokuz gen arası ücretsiz oyuncu paketimiz. Yıldız seçimi tekrardan kırk bin puan. Bu paket neden hala yüz iki gen? Yani yüz iki artı iki tane etkinlik uzun zamandır artık ben burada yüz iki artı oyuncu paketi görüyorum. Bu paket bittiği zaman, yani T O T etkinliği bittiği zaman buraya gelecek paketin ben yüz üç artı olacağını düşünüyordum. Ama öyle bir şey yapmamışlar. Yine tekrardan yüz iki artı oyuncu paketi burada kırk bin puan harcıyoruz. Puan bayağı fazla. yüz üç artı olursa eh yani bir şeyler olur ama şimdi yüz iki artı oyuncu paketi için kırk bin puan çok fazla. İlk geldiği gün biz bunu söylemiştik zaten. İ butonuna dokunduğumuzda bizler burada yeni karnaval kartlarını, T O T kartlarını ve yeni etkinlik Neon etkinliğinde bulunan oyuncuları görebiliyoruz. Bilmiyorum artık sizlerle birlikte bu paketleri belki yarın belki iki gün sonra falan açmayı düşünüyorum. Neon seçimine baktığımızda dört bin puan sayesinde bizler ekranlarınızda görmüş olduğunuz paketi açabilir. Paketten çıkaracağımız neon kart yüz iki artı satılamaz kartlar olacak. Normal kartlar satılabilir kart doksan dört ila yüz bir gen arası olacak. Yani bir nevi U T O T paketine yüz dört ila yüz yedi gen arası U T O T paketi vardı ya, hani geçenlerde ben yedi tane hesabımda sanırsam o paketi açtım. İşte aynı öyle bir paket şu an ekranlarınızda. Uzatmalar bölümümüz bu şekilde. Geçiyorum hemen. Görevler bölümünden bahsettik zaten. Takas bölümüne bakalım. Takas bölümünde doksan sekiz artı sınırlı takas bulunuyor ve bu takası çok fazla kişi beğenmiyor ki ben de beğenmiyorum. Neden? İyi kartlar çıkmıyor çünkü. Diğer takas bölümünde bulunan paketleri detaylı bir şekilde bakmamıza gerek bile yok. Mağaza bölümüne geçelim ve mağaza bölümünde neler varmış. Tabii ki de sınırsız deste, günlük deste. Dün ben sizlere Holy paketini göstermeyi unuttum. Hemen şu pakete de bakalım. Bu pakette yüz beş gen, yüz dört gen, doksan sekiz artı oyuncular bulunuyor ve bir tane paket açmak için toplam dört bin cevher harcamamız gerekiyor. Aşağı doğru kaydıralım. Karnaval paketlerimiz burada ama bizler bugün videoda sadece yeni gelen etkinlik paketini açacağız. Hatta hemen açalım bakalım. üç bin puanı ilk pakette harcıyorum. Gelen kart, gelen ödül iyi olur mu? Hep birlikte bakalım o zaman. Gümüş ve bronz kart sonrası hep söylüyorum, yine söylemek istiyorum. Güzel kart çıkacağını düşünmüyorum ama belki bugün şanslı günümüzde olabiliriz. Arjantin bayrağını görür müyüz? Hayır. Buradan stoper geliyor. Skriniar çıkardık sanırsam. Feyenoord takımından ekranlarınızda yüz dört gen stoper çıkardık. Bayağı güzel bir başlangıç. Etkinliği güzel başladığımı söyleyebilirim. Tamam, burada zaten yeni paketler olmadığını görebilirsiniz. Ama Ramazan sınırlı destek paketi varmış. on bin puan harcadıktan sonra yine bu paket buraya geri döndü. Paket yenilenmiş. Bu paketi bir kez daha açmayı düşünmüyorum aslında. Bir video kanalda bulunuyor. O videoyu da dilerseniz izleyebilirsiniz. Ne yapalım? En çok satan bölümünde ne varmış? Luis Figo kartını mesela görüyorum. yüz dört gen Sakrat başlangıç paketinde bulunuyor kendisi. En iyi etkinlikler bölümüne bakmak istiyorum ama birazcık beklememiz gerekiyor. Yükleme ekranı. Evet. En iyi etkinlikler bölümü, sınırlı paket, ücretsiz paketimiz burada. Takaslar bölümüne yeni eklenen oyunculara baktığımızda görmüş olduğunuz gibi mesela ben şu an altmış bin puan harcadığım takdirde Stones kartını alabilirim veya Toure kartını alabilirim. Götze kartı burada, yeni gelen iki tane kart Stones ve Götze kartı sadece beş bin puan sayesinde Totti topu güzel gözüküyor gerçi. Hemen ardından altmış bin puan ve bu pakette bulunan kartları sizlere göstermek istiyorum. Totti kartları ve yeni oyuna gelen etkinlik oyuncuları bu paketlerde bulunuyor. Ardından Kod Neon paketi. Evet, ben sizlere dün videomda söylemiştim zaten. Toplam beş bin puan biriktirdim. Ben daha fazla puan ihtiyacımız olacağını düşünüyordum ama beş bin puan biriktirdim. Sadece altı yüz puana ihtiyacımız varmış. Burada altı yüz puan sayesinde üç yüz neon fişe alabilirsiniz. Totti puanından bahsediyorum. Division Rivals bölümünde yeni paketler, E, bayağı güzel Division Rivals puanları sayesinde sizler bu paketleri açabilirsiniz. Amatör bire ulaştıktan ve Division Rivals'da bir maç tamamladıktan sonra açılır diyor. Ücretsiz paketimiz doksan sekiz artı. Pro bir dünya klasmanı efsanevi üç, efsanevi iki, efsanevi bir ve F C şampiyonu Division Rivals'da bir maç tamamladıktan sonra açılır. Bu paket yüz iki artı oyuncu paketi. Böyle paketler oyuna gelmesi bence gayet güzel olmuş. Mesela ben normalde Division Rivals falan oynamıyorum ama paketleri almak için Division Rivals oynayabilirim. Kulüp görevinde, turnuva bölümünde farklı bir şeyler var mı? Şöyle bir bakmak istiyorum. iki bin puan yüz iki artı oyuncu paketinde, evet iki bin puan sayesinde buradan görmüş olduğunuz üzere Totti kartları alabiliriz. yüz iki artı oyuncu paketi. Yani bu bölümde de bu paketler bölümünde bahsedecek çok fazla bir şey olmadığı için geri dönüyorum ve oyna bölümüne bakalım. Görev modundan başlayacak olursak Neon görevi burada. Neon görevi yüz altı gen stoper King kartını almak için, sadece King kartını değil bu arada. doksan bir gen üç tane Mascherano kartı, üç bin yedi yüz cevher, bir milyon jetonu almak için burada tam tamına beş tane maç bulunuyor. beş maç sonrası işte bu söylediğim ödülleri alabilirsiniz. Holy görevi peki bu görevi yapmak için, yani tamamladıktan sonra alacağımız ödüller şu şekilde: üç bin beş yüz cevher, Holy paketi, evrensel derece oyuncusu ve üç milyon jeton. Yine beş tane maç bizleri bekliyor. iki tane görev modunda maç var. seksen yedi artı günlük görev paketimiz burada. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Totti etkinliğinde bu paket seksen altı artı seksen yedi artı paket olması gerekiyor. Bilmiyorum yani, yanlışım olabilir, kusura bakmayın lütfen. Ne yapıyorum şimdi? Kod Neon bölümüne geçmek istiyorum. Etkinlik gerçekten çok kolay. Yapmanız gerekenleri hemen sizlere hızlı hızlı söylüyorum. Şöyle sağ tarafa doğru kaydıralım. Burada bilgi bölümünde sadece direkt yıldız biletini kontrol edelim ilk olarak. Yıldız biletine baktığımızda yine yani normal sıradan bir yıldız bileti, detaylı bir anlatıma gerek yok. Essien kartı yüz sekiz gen, bir stoper burada ama artı dört derece olduğunu görüyoruz. doksan sekiz gen bedava bölümünden bir paket alacağız. yirmi neon kristali var. Bedava bölümde bulunuyor. Totti yıldız biletinde de yine Totti parçası bulunuyordu zaten. Bu etkinliği de eklemişler. Şimdi görevler bölümü, bilgi bölümünde bulunan görevler. Bir kod neon formu kazan. Ödüller bölümündeki final ödülünü al ve ödüller iki bölümündeki final ödülünü al. Ödüller bir bölümü şu an açık ama iki bölümü on dört gün sonra açılacak. Buradan jeton ödülümüz tam beş milyon. iki tane Mascherano kartı ve elli neon kristali alacağız. üç görev sonrası görev ödülü, tüm üç görevi tamamladıktan sonra etkinlik stadı alabiliriz. İkinci bölüm ana bölümden devam edecek olursak bu bölümde yapmamız gerekenler gerçekten çok kolay. Her gün bir iki beceri oyun, bir maç tamamlıyoruz. Ardından bedava paketimiz var. Rastgele buradan neon fişleri alacağız. Mesela ben atıyorum bir hesabıma iki yüz neon fişi paketten çıkarabilir. Bir hesabıma sadece on neon fişi alabilirim. Yani bu şekilde iki beceri oyun, bir maç sonrası bedava ödülü almayı lütfen unutmayalım. Burada bulunan forma ödülünü almak için günlük antrenmanı on beş kez tamamladıktan sonra açılır diyor. Yani bu bölümü on beş gün boyunca düzenli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Ödüller beş yüz cevher, ardından beş kez günlük antrenman sonrası beş milyon jeton, on günlük antrenman sonrası iki tane Mascherano kartı, on beş günlük antrenman sonrası elli neon kristali artı forma ödülü. Forma gerçekten çok güzel gözüküyor. Forma ödülünü almayı lütfen unutmayalım. Ana bölümde bir tane yolumuz var. dört hafta boyunca burada yeni yol açılacak ve sonda bulunan ödül bizim için önemli. Neon kristali çünkü bu neon kristali sayesinde galeri bölümünden ödüller alabiliriz. Ödüller bölümüne geçiyorum hemen. Ödüller bölümünde dün canlı yayında göstermiş olduğum üzere dört tane oyuncu vardı. Gakpo, kartları unuttuğum için çok affedersiniz, bir sonraki hesaba geçmek zorunda kaldım. Evet, oyuncularımız burada yüz dört gen Santrafor, Gakpo kartı, Simons, James kartlarımız işte ekranlarınızda. Ben o hesapta James kartını almak istedim ve James kartını seçtim şuradan. Simons almak istiyorum diyelim, yüz dört gen, yani özelliklere baktığımızda gerçekten güzel ve yeni olay. Bu etkinliğe özel bir olay. Beceriler bölümüne baktığımızda dört tane beceri gayet normal ama iki tane beceri farklı olduğunu görüyoruz. Dribbling seviyesi, dribbling beceri puanı sayesinde bu özelliği geliştirdiğiniz zaman birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye alacağınız beceri puanları diğer normal karta nazaran daha fazla olacak. Yani özel kartlar bu etkinlikte bulunuyor. Ben James bölümünde bu hesapta hemen seç diyelim. yüz dörtgen Simons kartını mesela bu hesabıma almak istiyorum diyelim. Yapmam gereken şey bayağı basit. Nöron, kemikler ve kas özelliği. Nöron bölümünden devam edecek olursam kart alacağım kart şut ve dribbling konusunda iyi olacak. Veya kemikler bölümünden devam edecek olursam pas savunma konusunda iyi. Kas bölümü hız ve fizik. Tamamen olay şu şekilde, dilediğiniz gibi sizler buradan dilediğiniz yolu seçebilir. Veya ben mesela ilk olarak şut bölümündeyim, nöron bölümündeyim. Bu bölümde kart özelliklerini kontrol etmek istiyorum diyorsanız sağ tarafa doğru kaydırabilir, kartı görebilir. Ardından bir sonraki bölümü merak ettiğiniz takdirde seçmeniz gerekmiyor. Direkt şuraya tıklayalım. Seç butonuna dokunduğumuz anda bölüm kilitlenecek bu arada. O yüzden sadece sol tarafta bir yerleri buraya dokunmanız gerekiyor. Hemen bölüme geçmek için bakalım, ben kemikler bölümünde kart özelliklerini tekrardan bir kontrol etmek istiyorum. Evet, şöyle bir kontrol ettim. Mesela ben e, Simons kartını nöron e, bölümünü istiyorum. Şut ve dribbling konusunda ben kartın iyi olmasını istiyorum. O zaman seç butonuna dokundum ve sıfır coins harcadıktan sonra artık nöron bölümünde bulunan şöyle yüz dörtgen Simons kartını alacağım. Bu kartı almak için yapmam gereken gerçekten çok kolay. Ana bölümde bulunan beceri oyun maçları kazandıktan sonra almış olduğum, işte burada görmüş olduğunuz neon fişi burada ikinci bölüm ödüller bölümünde seçmiş olduğum kartı almak için harcayacağım. Bölümümüz gerçekten çok kolay. Ödüller iki bölümü açılacak ve galeri bölümüne baktığımızda bu bölümden bahsetmemize gerek bile yok. T O T etkinliğinde görmüş olduğunuz olay zaten şu an burada bir tane bedava oyuncu paketimiz var. Bu paketi her gün almayı lütfen unutmayalım. İlk hafta oyuncağı bölümünde Maradona kartı bin beş yüz puan, Bobby Moore kartı yüz yedi gen stoper sekiz yüz puan, Goretzka kartı bin puan, Osimhen sekiz yüz, Alexander Arnold sekiz yüz puan. Diğer kart özelliklerini, diğer kart, e, puanlarını zaten buradan görüyorsunuz. Kart tasarımları, yani ben kart tasarımlarını şu an aslında çok fazla beğenemedim.
on üzerinden altı diyebilirim ben. E, kart, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz aslında. Tadic kartını almak için beş yüz puan yeterli olacak. Ve tabii ki de etkinlikten çıkarmış olduğunuz herhangi bir bölümden almış olduğunuz neon kartlarını takımda kullanmadığınız takdirde bu takas mağazasında kullanabilir ve karşılığında işte bu neon fişi değil, çok pardon, neon kristali alabilirsiniz. Neon kristallerini burada Maradona kartı veya herhangi bir kartı almak için kullanabilirsiniz. Bu şekilde etkinliğimiz bitti. O zaman ne yapıyorum? İkinci hesaptayız zaten. Bu hesapta da hemen bir paket açılımı yapalım. Mağazaya geldim. üç binlik paketten az önceki hesaba yüz dört gen oyuncu çıkardım. Peki ikinci hesaba üç binlik paketten yine aynı güzellikte bir kart gelir mi? Veya daha da iyi bir kart gelir mi? Bakalım. Buradan Santrofor geliyor. Ekranlarınızda yüz bir gen falan oyuncu olacağını düşünüyorum. Öyle de oluyor zaten. İlk hesaba yüz dört gen, ikinci hesaba yüz bir gen, acaba üçüncü hesaba iki bronz kart sonrası gelen kart iyi olur mu? Göreceğiz. Portekiz bayrağını görüyorum. Ardından bir sol kanat geliyor. Kim olabilir? Yol falan bayağı güzel. Pedro'yu çıkardım. yüz beş gen. Kart özellikleri nasıl peki? Kart özelliklerine bakalım. Zayıf ayağı dört. Güzel. Sol ayak dört. Hiç önemli değil. Sağ ayak iyi ve beceri hareketi dört yıldız. Abi bu kart aslında tamamen bu kartı ben takımda kullanabilirim. Devam edelim, bir takımı kontrol edelim bakalım. Bu kartı gerçekten takımda kullanabilir miyim? Rivaldo kartı varmış, tamam. Rivaldo kullanıyoruz zaten ama yüz beş gen. O zaman ne yapıyorum? Takımda Rivaldo olduğu için bu kartı takasla Neon Kristali almak için kullanacağım. Sadece son üç hesapta daha paket açılımı yaptıktan sonra videomuzu bitireceğiz. yüz bir artı sıradaki oyuncu paketi Osimhen, Maradona kartı, Goretzka kartı, herhangi bir güzel bir kart sanmıyorum çıkacağını ama bekliyorum tabii ki de gelen kart iyi olur mu? Yola gidiyorum. Arjantin bayrağını görüyor muyum? İtalya bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan ve ekranlarınızda yüz bir gen kart çıktığını düşünüyorum. Öyle de oluyor zaten. Yani etkinlik şu an yeni geldiği için belki de bu paketlere bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü hesaplarıma, e, az önceki hesaplarıma gerçekten güzel kartlar, yüz dört gen, yüz beş gen oyuncular çıkardım. O yüzden İtalya bayrağı bir kez daha sağ bek geliyor. Santrofor geliyor bu kez. Beşiktaş takımından ekranlarınızda oyuncumuz Immobile'yi çıkardık. yüz iki gen kendisi. Süper Lig'den devam edelim lütfen ve Osimhen kartını çıkaralım. Nasıl olur? Efsane olur tabii ki de. Süper Lig'den bir kart geliyor mu? Kim bu? Kaleci geliyor. yüz beş gen. yüz bir gen mi? Şaka yapıyorsun. yüz bir gen. Burada bir kaleci vardı aslında. Nerede o? Etkinlikte bir kaleci vardı ve ben o kaleciyi göremiyorum şu an. Evet, burada. Ben e, kusura bakmayın, benim hatam. Ben yüz altı gen yüz beş gen kaleci sandım. Neyse, ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam altı tane hesapta sanırsam yeni gelen Neon etkinliğinde paket açılımı yaptık. Etkinliği inceledik. Uzatmalar paketini sizlere gösterdim.
Etkinliği nasıl buldunuz? Hangi paketten hangi kartları çıkardınız? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı ve videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.